Abi Mert geldim, ben de 72 alayım. Bak 75 kağıt, tek kağıt. Desem 1 lira olmaz. 70. Abi 75 kağıt.
77, 77 ikimize 77, 77.
Ulan Ömer konuşun. Yok yok çok.
Hadi 77, 77.
75 kağıt. 79. Ulan baba yok öyle bir şey ya.
Abi sevkiyatlar başladı. Şu anki son malımızdır. Biz bunu da satacağız Allah'ın izniyle. Artık burada kurbanlık malı da kalmayacak Allah'ın izniyle. Ama batıdaki ne halde olduğunu bilmiyoruz. Buradaki yani Allah'ın izniyle burada da yani kurbanlık mal kalmayacaktır. Fiyatlar mesela bu gördüğün hayvan bu şu an şu Ağrı piyasasında şu an 130'dan başlıyor. Satışlarımız iyidir. Kaç tane? 3 tane malım kaldı. Allah'ın izniyle onu da satacağız. Geçen sene kıyaslarsak iki misli artmış.
Ya şimdi adam tartacak ne kilo gelmiş abi.
280'e 280'e yine götür. 280'e yine götür. Sait abi.
Evet, malumunuz ilimiz hem sahip olduğu 400 bin civarında büyükbaş hayvan varlığı hem 1,5 milyon civarında küçükbaş hayvan varlığı ile ülkemizin ve bölgemizin özellikle hayvancılık konusunda önemli illerinden biridir. Özellikle kurban dönemindeyiz. 2023 yılı kurban bayramına 20 gün civarında süremiz var. Geçen yıla oranla kurbanlık hayvan sevkiyatımızda bir artış görüyoruz. Geçen yıl toplam 24 bin civarında büyükbaş, 33 bin civarında küçükbaş hayvan kurban döneminde batı illerine kurbanlık olarak sevk etmiştik. Bu sene 30 bin civarında büyükbaş hayvanın sevk olacağını öngörüyoruz. 40 bin civarında da küçükbaş hayvanın kurbanlık olarak batı iline sevk olacağını düşünüyoruz. Yani hayvan pazarımız çok yoğun. Çok yoğun bir sirkülasyon var. Hem il içinde kurbanlık olarak satışlar çok yoğun, hem de il dışında kurbanlıkların sevkiyatı noktasında yoğun bir alışveriş var. Tabii yetiştiricilerimizin, üreticilerimizin bazı hususlarda hassasiyet göstermesi lazım. Özellikle malumunuz yakın dönemde yeni bir şap virüsü ülkemize bulaşmış oldu. İlimizde de bazı mihraklar tespit etmiş olduk. Ve bakanlığımızın çok etkin, hızlı aşı üretimiyle sahada yoğun bir çalışma başlattık. Özellikle hastalığın yayılmaması açısından şap hastalığının.
Bizler de ilimizde neredeyse hayvan varlığımızın, büyükbaş hayvan varlığımızın %70'ini aşıladık. Ama yine vatandaşın aşı konusunda özellikle hassasiyet göstermesini istiyoruz. Yine kurban için bir yıl boyunca hazırlık yapan yetiştiricilerimizin hem aşılarını hem hayvan kayıtlarını hem diğer iş ve işlemleri için ilgili kurumumuzla yakinen irtibatı olması gerekir. İnşallah bereketli bir yıl geçiririz, bereketli bir kurban bayramı geçiririz.
Abi bugün önce arkadaşımız Gökhan, Ordu'dan gelen Gökhan kardeşimizden sabah hayvan pazarına başladık. Malımızı ağız, kapak açmış, değil açmamış, kurbana uygun şartlarını bakarak topladık. Ondan sonra tarım sevkiyat işlemlerine başlarken ilçe tarımdan gelen arkadaşlar kulak küpe numaralarının, hayvanların sağlık sorunlarının olup olmadığını incelemek amacıyla ilçe tarımdan gelen arkadaşlarımız kontrollerini yaptılar. Hayvanlarımızda herhangi bir şap, bir hastalık belirtisi bulunmadığı için bize rapor yapıp arabamızı dezenfekte yaparak sevkimizi yapıp ve teslim ettiler bize. Buradan alıcıyım. Ordu'dan gelen arkadaşıma ben buradan topluyorum. Arkadaşıma devrediyorum. Ordu'daki satış işlemleri arkadaşıma ait.
Yaklaşık 15 yaşından beri hayvan işiyle uğraşıyoruz. 20-22 senenin üzerinde tabi baba dede mesleğimiz. Benim malımı buradan hazırlıyor. Ben de alıp Ünye kurbancılara kurban satmaya götürüyorum. Ordu Ünye'ye gittiğinde ilçe tarım hayvan pazarına girmeden kontrollerini yapıyor. Aşılarının kontrolü, sevklerini, raporlarını hepsine bakıyor. O şekilde hayvan pazarına alıyor. Bu satışları biz 20 günden beri kurban satışlarına başladık. Şu anda 25 hayvan götüreceğiz.
Sağ ol abim, Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.